Bugün çocukların İngilizceyi en hızlı e, nasıl öğrenebileceği konusunu konuşacağız. Çocukların dil öğrenme konusunda müthiş bir potansiyeli var, değil mi? Ama bu potansiyeli en iyi nasıl ortaya çıkarırız? İşte orada farklı fikirler duyuyoruz hep.
Kesinlikle öyle. Özellikle erken yaşlarda o doğal yeteneği doğru yöntemlerle desteklemek çok çok önemli. Biz de bugün işte bu yaklaşımlara biraz daha yakından bakacağız. İngilizce öğrenimini nasıl hem daha etkili hem de e, keyifli hale getirebiliriz? Yani temel soru şu. Sizin çocuğunuz için en doğru başlangıç noktası ne olabilir acaba?
Harika bir soru bu. Ee, sanırım işe e, doğru araçları seçmekle başlamak gerekiyor. Piyasada o kadar çok seçenek var ki resimli kitaplar, çizgi filmler, şarkılar, sonra bu eğitici oyunlar, interaktif uygulamalar. Ama hangisinin gerçekten işe yaradığını nasıl anlayacağız? Şey mesela bazı çalışmalar var, diyor ki interaktif uygulamalar kelime öğrenimini yüzde yirmi arttırabiliyor. Yani sadece izlemek yerine etkileşim sunan materyal daha kritik galiba. Sizin çocuğunuzun dünyasında ne var? Arabalar mı, hayvanlar mı? Onu yakalamak lazım.
Diye konu üzerinden gidince motivasyon kendiliğinden artıyor zaten. Bir de şey var, anlaşılır girdi diyoruz biz ona. Yani çocuğa sunulan İngilizcenin hani her kelimesini anlamasa bile genelini takip edebilmesi lazım. O yüzden başta "Where is the red ball" gibi basit net sorular sormak uzun cümlelerden çok daha iyi. Ve tabii işin eğlence boyutu, nasıl bunu bir ders gibi görmekten çıkarabiliriz?
Evet evet, eğlence kısmı kilit. Ama bazen de insan düşünüyor, acaba yeterince yapılandırılmış mı gidiyoruz diye. Yani kimi uzman diyor ki daha programlı olmalı, kimi diyor tamamen oyun odaklı. Ee, bu ikisi arasında bir denge kurmak mümkün müdür? Belki de işin sırrı İngilizceyi böyle zorlama bir aktivite olmaktan çıkarıp e, günlük hayatın bir parçası yapmakta. Ne bileyim, banyoda oyuncakların İngilizcesini söylemek ya da parka giderken gördüklerimizi basitçe adlandırmak. Hatta sadece "close the door please" demek bile küçük bir adım, değil mi?
O dili yaşamak demek aslında. Öyle uzun uzun dersler yerine sık sık ama kısa süreli maruz kalmalar daha kalıcı oluyor genelde. Konuşma pratiği için de doğal fırsatlar yaratmak çok değerli. Siz sorun basitçe, o da bildiğiyle cevap vermeye çalışsın. İşte tam bu noktada dil öğrenme oyunları harika bir araç. Simon Says mesela ya da kelime kartlarıyla eşleştirme, basit bulmacalar hem eğleniyor hem de farkında olmadan kelime öğreniyor. Yani çocuk oyun oynadığını sanıyor aslında.
Peki ya motivasyon? Hani öğrenme sürecinde iniş çıkışlar olabilir.
O hafta birkaç kelime öğrendiğinde ya da basit bir şarkıyı mırıldandığında bunu fark edip e, takdir etmek, belki küçük bir aferin demek, işe yarar mı bu? Bir de şu rutin meselesi, her sabah good morning, akşam yatarken good night, sleep tight. Bu tür küçük kalıpları sürekli kullanmak uzun vadede bir temel oluşturuyor mu gerçekten?
Küçük adımların ve o tutarlılığın gücünü asla küçümsememek lazım. O sabah selamı gibi basit rutinler, dilin hayatın doğal bir parçası olduğu hissini güçlendiriyor. Takdir etmek de önemli tabii ama asıl motivasyon kaynağı bence öğrenmenin kendisinden gelen keyif olmalı. O başarma hissi. Tekrar vurgulayayım. En kritik nokta esneklik ve kişiselleştirme. Bir yöntem sizin çocuğunuzda işlemiyorsa korkmayın, başka bir şey deneyin. Belki sizin çocuğunuz görsel değil de daha çok şarkılarla öğreniyor ya da hareketle. Onu iyi gözlemlemek lazım. Süreci onun ihtiyaçlarına, ilgi alanlarına göre şekillendirmek en doğrusu. Yani tek bir doğru yok aslında.
Bütün bu fikirlerden sonra belki de şöyle bir düşünceyle bitirebiliriz. Çocuğunuzun o kendine has öğrenme biçimini ve ilgi alanlarını düşünerek İngilizceyi onun dünyasına katmanın en yaratıcı ve hani tam ona özel yolu ne olabilir acaba? Belki de cevap karmaşık yöntemlerde değil de en sevdiği oyuncağın adını İngilizce söylemek kadar basittir, kim bilir? Kanalımıza abone olmayı ve daha fazla bilgi için bilgebaba nokta com sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.